Avrasya'nın en büyük sürdürülebilirlik ve sıfır atık fuarı Ankara'da başladı. Türkiye'nin sıfır atık belgesine sahip ilk belediyesi olan Selçuklu Belediyesi'nin sürdürdüğü örnek çalışmaları fuarda ziyaretçilere anlatılıyor.
Konya Belediyesi, Selçuklu Belediyesi olarak.
Sürdürülebilirlik ve sıfır atık noktasında önemli çalışmalar yürüttüklerini kaydeden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, "Kompost üretiminde önemli bir mesafe kat ettik. Hizmet binamızın çatısına ve Kelebekler Vadisi Parkı'nda yaptığımız G E S panelleriyle hem tasarruf sağlıyor hem de doğayı koruyoruz. Böylece elektrik üretiminin yanı sıra karbon salınımını engellerken binlerce ağacın doğada kalmasını sağladık. Sıfır atıkta öncüyüz, önemli projeler yürütüyoruz" dedi. A T O Kongre ve Sergi Sarayı'nın ev sahipliği yaptığı fuar yirmi altı Kasım'a kadar devam edecek.